Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bayat ekmekleri değerlendirebileceğimiz çok güzel bir kahvaltılık tarifle beraberiz. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle çırpma kabıma toplamda dört adet yumurtam var. Onu kırıyorum. Yumurtamın üzerine yarım çay bardağı süt ilave ediyorum. Birkaç parça beyaz peynir, biraz da tuz gezdiriyorum. Birkaç yemek kaşığı sıvı yağ, biraz da maydanozum vardı. Onu da ilave ediyorum arkadaşlar. Burada içerisine koyacağınız malzemelere siz karar verebilirsiniz. Evde bulunan kahvaltılık malzemelerden ilave edebilirsiniz. Damak tadınıza göre içeriği arttırıp azaltabilirsiniz. Benim burada yarım bir bayat ekmeğim vardı. Yarım bayat ekmeği doğradım. Onu da karışımın içerisine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok az da kaşar peynir ilave edeceğim ki aralarda böyle eriyip damağımızda hoş bir tat bıraksın. Kaşar peynirimi de ilave ettim. Benim karışımım hazır. Çok pratik bir tarif arkadaşlar. Tavama bir tatlı kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da sıvı yağ aldım. Yağım eridikten sonra karışımı tavama güzelce yayıyorum. Şöyle kenarlardan da bastıra bastıra düzeltelim ki eşit bir dağılsın. Hemen görüyorsunuz pişmeye başladı. Kapağı kapalı vaziyette pişirelim arkadaşlar. Ee, yaklaşık yedi sekiz dakika içerisinde pişiyor böreğimiz. Spatula yardımıyla kontrol ettim. Bir tarafı pişmişti, onu da çeviriyorum. Diğer tarafında yaklaşık üç dakika kadar pişirdim. Böreğim servise hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.